Öyle bir noktaya geldik ki batının, ecnebinin bize yapamadığını kendi içimizdeki gafiller yapmak isteme durumuna gelmişlerdir. Ne diyorlar? "Efendim bu yapı faydalı değil. Onun için bu yapının değişmesi, başkanlık sisteminin gelmesi lazım." Sayın Cumhurbaşkanım soruyorum sana. Sen bu üniter yapıda ne istedin de yapamadın? Hangi hukuk sana mani oldu? Güneydoğu Anadolulu kardeşime hizmet etmek istedin de hukuk sana mani mi oldu? Ona iş buldun da "hayır bu işi veremezsin" diyen mi oldu? Dağdan gencini indirip iş sahibi yapmak istedin de "hayır bunu yapamazsın" diyen mi oldu? Hanımına iş buldun, babasına iş buldun, kardeşine iş buldun da "hayır yapamazsın" diyen mi oldu? Peki senin istediğin ne? Güneydoğulu'nun hakkı yokmuş. Sen devleti tanımıyorsun, devleti bilmiyorsun. Bu devlet üniter yapısıyla merhum Mustafa Kemal Atatürk'ün bize hibe ettiği anavatanımızın en güzel şekli "Türkiye Cumhuriyeti Laik Demokratik Hukuk Devletidir." Sen ne demek istiyorsun? Ne demek istiyorsun, lütfen söyle. Senin demek istediğin bizim kitabımızda yeri olmayan.
Vatanın kalasıyız, hiç yılmaz bekçisi, hiç yılmaz bekçisi.